Buldular ya da Suriye'yi terk etmek zorunda kaldılar. Kıbrıs'ta da hem İngiliz işgali sırasında hem sonrasında Türkçü olmak, Turancı olmak, Türkiye'ye yakın olmak en büyük suç gibi gözüktü. Yani bedeli ödenmiş olan bir siyasi maziden, bedeli kanla, fikri emekle, yeri geldiğinde ulusal, milli harplerle, bizim milli mücadelemiz gibi, Türk milli mücadelesi gibi büyük savaşlarla ter- terkip edilmiş ve geride bırakılmış olan bir fikriyat Turanlık. Bunu e, derneğin ismindeki Turan'ın ne anlama geldiğini ve bunun söylenmesinin dün ve bugün ne kadar zor olduğunu ifade etmek için uzun bir girizgah cümlesi olarak kurdum. Birkaç cümle Turan düşüncesinin ya da bu Türk Birliği fikrinin tarihsel temelleri üzerinde de durmak istiyorum. Bazıları için, batılı tarihçiler için, Türkiye'deki tarihi Marksistlerin gözünden, perspektifinden yazan oluşumlar için ya da Türkiye'deki liberal çevreler için, Türkiye'deki bazı kozmopolit, kimliksiz İslamcılar için Turancılık hep bir ütopyaydı. Turancılık büyük bir hayaldi. Turancılık asla Türklerin devletleri düzeyinde, devletleri perspektifinde bir vücuda gelemeyecekleri bir büyük hayal idi. Peki böyle midir? Hayır. Turan ideali Türklerin Türkistan'dan Avrupa içlerine, Afrika'nın kuzeyinden Arap Yarımadası'na kadar uzanan büyük coğrafyaları içerisinde kendi kurdukları devletler tarafından defalarca vücuda getirilmiş olan bir siyasi organizasyondur. Evet, Turan kelimesi kök olarak, mahreç olarak Farsçadan gelmiştir. Farsların meşhur şairi Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde İranlı bugünkü Pers topluluğu ile Fars unsurla İran'ın dışında kalan coğrafyalardaki diğer topluluklar, Asyalı diğer kavimlerin mücadelesi İranlılar ve Turanlıların mücadelesi olarak anlatılır. Bu kavram Şehname'den ilk defa duyduğumuz, gördüğümüz, yani İranlıların kendi dışındaki daha doğularındaki Türk topluluklarına vermiş oldukları isimler olması bakımından hep yaşadı. Evet, Metehan bir büyük Turan idealini bir araya getirdi. Bilge Kağan bir büyük Turan idealini bir araya getirdi. Ee, İmparatorluk olarak kurulmuş olan bir büyük Türk-Moğol organizasyonu olan Cengiz Kağan bir Turan idealini meydana getirdi.
Türkistan'dan, Merkezi Asya'dan Avrupa'ya doğru ilerleyen Hun göçünün lideri olan Attila, batıdaki Türk topluluklarını bir Turan idealiyle bütünleştirdi, vücuda getirdi. Aynı şey Horasan'dan Anadolu'ya Selçuklular için geçerlidir. Selçuklular merkezinde, orijininde Türk ve İslam değerlerinin, Türk ve İslam medeniyet perspektifinin yer almış olduğu İran'dan Arap Yarımadası'na, bugünkü Hindistan içlerinden Balkanlara kadar uzanabilecek olan bir Turan devletini inşa etmeyi başardılar. Bugün yeni yeni Selçukluların ne olduğunu anlıyoruz. Bugün yeni yeni Türk tarihi içerisinde Selçuklu asırlarının kıymetini yeni yeni okumaya başlıyoruz. Çünkü Türkiye'nin gerçekten etkili ve büyük Selçuklu tarihçileri olmadı. Selçuklu tarihçiliği ideolojik yargılamaların, ideolojik perspektiflerin bir kurbanı olarak bize okutulmadı ve öğretilmedi. Yani gerçek Selçuklu tarihinin bugün biliniyor olması demek, merkezinde Türklerin kurucu asli unsur olarak var oldukları bir büyük medeniyetin, yani Türkler tarafından Farsların, İranlı kavimlerin, Arapların ve diğer unsurların, gayrimüslimlerin, Hristiyanların büyük bir Turan devleti etrafında bir konfederasyonla bütünleşmiş oldukları bir imparatorluğun varlığı ortaya çıkar. Yani Alparslan Anadolu'da Malazgirt Muharebesini gerçekleştirdiğinde zaten Türklerin Anadolu'da en az dört yüz yıl evvel başlayan bir hakimiyetleri söz konusuydu. Yani Anadolu'ya Türkler bin yetmiş birdeki Malazgirt fütuhatıyla, Malazgirt'teki büyük meydan muharebesiyle girmediler. Yani hem İslam unsurlu Türkler hem de gayrimüslim, Müslüman olmayan Türk toplulukları için Anadolu sık sık girilip çıkılan, ufak fetihler yapılan, buradaki Gürcü krallıklarının ve Ermeni prensliklerinin defalarca yıkıldığı, yani bugün Kars'ta, Van'da, Tuşba'da, Ardahan'da veya Güneydoğu Anadolu'nun bir bölgesinde zaten Türk hakimiyetinin oluşmaya başlamış olduğu Beylikler İdaresi'ndeki bir coğrafyaydı. Yani Malazgirt aslında Sultan Alparslan'la birlikte Türk topluluklarının, Türk kavimlerinin Bizans'a karşı, ki o Roma'dır, yani batıda kurulmuş olan, doğuda kurulmuş olan Roma'dır. Yani Bizans dediğimiz zaman küçümsüyoruz ama aslında Alparslan ordusu bin yetmiş birde Malazgirt'te, yani Turan ordusu içerisinde Oğuzlar da var, Uzlar da var, Peçenekler de var, Deşti Kıpçak'tan gelen Kazaklar da var, Kırgızlar da var, Kafkasyalılar da var. Yani bugünkü e, Türk devletlerinin temelini oluşturacak olan pek çok boyun, pek çok topluluğun ve organizasyonun liderleriyle beraber yer almış olduğu bir ordudur. Bu altmış bin kişilik ordu, evet, Türklerin sancağı altında, Turan sancağı altında ayrı gayrı yoktur. Kürt beylerinin de, Kürt ileri gelenlerinin de yer almış olduğu bir siyasi birlikteliği, bir siyasi konfederasyonu meydana getirir. Şimdi Malazgirt'te biz böyle hiç bakmıyoruz. Yani aslında Alparslan ordusunda, yani Büyük Selçuklu ordusunda Türkler ve Kürtler bugün asla kendi aralarında bir ayrım olmaksızın iki kardeş toplum, iki büyük e, kültürel kardeş ya da kavim gibi ne yapıyorlardı? Bir sancak altında Batı'ya karşı, Roma'ya karşı, bir Hristiyan ittifakına karşı büyük mücadele yürütüyorlardı. Yani Malazgirt, evet, Türklerin Anadolu'nun kapılarını açtığı, Türklerin Anadolu'ya ilk adım attıkları muharebelerden biri değildir. Ama doğudan batıya doğru, Türkistan'dan Anadolu'ya ve Balkanlara doğru bu Turan İttifakı'nı meydana getirmiş olan büyük bir ordunun Selçuklu Konfederasyonu'yla İmparatorluk şemsiyesi altında bütünleşmiş olduğu bir Türk unsurun Anadolu'yu artık bir daha geri dönmeksizin fethettiği, Anadolu'ya attığı adımın bir daha geriye döndürülemeyeceği bir tarih çağını açtı. O bakımdan Turancılığın bir veçesi bu Selçuklu geleneğinin Malazgirt'te, Miryokefalon'da ön plana çıkmış olan ağıdır, alanıdır. Bizde yine bazı sol e, tarih yazıcıları ya da e, Kemalizme daha yakın Cumhuriyet devrinin bazı tarih yazıcıları, yine bizim e, İslamcı bazı popülist tarih yazıcıları ve üzülerek belirteyim yine bazı Türk milliyetçisi tarihçiler, yazarlar, düşünürler Osmanlı Devleti'ni de Osmanlı İmparatorluğu'nu da sanki Türklük düşüncesinin dışında Türkler tarafından kurulmuş büyük bir siyasi organizasyon olması bakımından Türklerin kendi tarihi asırları içerisinde vücuda getirmiş oldukları en büyük devletlerden birisi olma özelliğini ihmal ederek onun hem Bizans'tan devralmış olduğu hem de İslam medeniyetinin perspektifinden getirmiş olduğu bu güçlü ve müteşekkil yapıyı sanki Turan düşüncesinin dışındaymış gibi tasavvur ederler. Hayır, böyle değildir. Yani tıpkı Selçuklu gibi Osmanlı Cihan Devleti de Osmanlı İmparatorluğu Devleti Aliye de tepeden tırnağa Kayılar tarafından, yani Bursalılar olarak, işte Bilecikliler olarak, Söğütlüler olarak, Kütahyalılar olarak aslında bizatihi bir beylikten Cihan Devleti'ne Kurucu bir nüvenin bir dünya devleti haline geldiği bir cihan şümül kimliğe kavuşuyorsunuz. Yani tepeden tırnağa bütün sultanlarının, bütün hükümdarlarının, hanedan ileri gelenlerinin bu Türk soyuyla bağını hiç kaybetmediği, sarayın Türkçe konuştuğu, Enderun'un Türkçe konuştuğu, haremin Türkçe konuştuğu, ordunun hiçbir zaman Türkçeden vazgeçmediği, tartışmasız albayım da mutlaka tarih derslerinde bunu görmüştür harp okullarında, ordu Türktür, nüvesi bellidir. Yeniçeri Kapıkulu Ocağı devşirmelerden müteşekkil olsa bile aslında Osmanlı ordu bütünlüğünün küçük bir bölümünü oluşturur. Gerçek askeri unsurlar, yani Anadolu'daki bu ya da eyalet askerleri dediğimiz büyük unsur tamamen Türklerden oluşur. Yani ordusu Türk, medresesi Türk, hanedanı Türk bir devlet, hanedanı Türk bir imparatorluk ne yaptı? Moğolistan içlerinden, Ötüken ormanından aldığı ideali, devlet telakkisini ta Viyana önlerine kadar götürdü. Cezayir'e taşıdı, Tunus'a taşıdı, bugünkü Eritre'ye uzattı, Cibuti'ye uzattı, Endonezya'ya kadar götürdü. Yemen'de, Hint Okyanusu'nda Türk'ün sancağını İslami bir idealle bütünleştirdi. Adına Nizam-ı Alem için İlahi Kelimetullah dediği bir başka Turan formülasyonunu, Turan'ın farklı bir iklimini ve inşasını meydana getirerek medeniyet bayrağımızı dünyanın her yerinde üç kıtada var etti. Şimdi siz Turancılığı Osmanlı İmparatorluğu'nun bu altı yüz küsür yıllık tarihinden bağımsız düşündüğünüz zaman Turancılık bir hayal olabilir. Turancılık marjinal bir siyasi görüş gibi yaftalanabilir. Ama öyle değildir çünkü Türk'ün olduğu her yerde zaten Turan düşüncesi vardır. Türklerin müşterekliği, Türklerin birliği, Türklerin ortak karar alma iradesi ve idaresi ne yapıyor? Turan dediğimiz bir ideali meydana getiriyor. Yani Lale Hanım e, ifade etti. E, hiç kimsenin burada kendi devletlerine karşı, kendi hükümetlerine karşı taşı sopayı silahı eline alarak bir mücadele yürütmesine ihtiyaç yok. Zaten Turan'ın zeminini yüksek Türk kültürü oluşturuyor. Yani kültürün olduğu her yerde Turan var. Merhum e, Süleyman Demirel'in ifadesiyle Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar. Yani onun bilgisi e, o kadardı. Bırakınız Adriyatik'i ve Çin Seddi arasını. Bugün dünyanın hemen hemen her noktasında siz Türkçe ile Türklere yakın, Türklerle akraba, Türklerle kandaş bir topluluğa ulaşma imkanına sahipsiniz. Yani tane tane konuşuluyorsa, sizin de söz varlığınız, kelime gücünüz, e, entelektüel birikiminiz yüksekse, e, bugün Kamçatka'da da, bugün Turfan şehrinde de, bugün Urumçi'de de, bugün Kaşgar'da da, bugün Aşkabat'ta da, bugün Taşkent'te de, e, Moğaçkale'de de, Derbent'te de, Bakü'de de, Tovuz'da da, e, işte efendim Üsküp'te de, e, ya da Arnavutluk içlerinde de, Bosna'nın içerisinde de, Tunus'ta da, Cezayir'de de ya da Yemen'de de, Lübnan'da da, Suriye'de de, Irak'ta da bugünkü Türkçenizle milyonlarca insanla anlaşabilirsiniz. Yani Turan demek Türkçe demektir. Yani Türk dilinin var olduğu, Türklerin kültürünün var olduğu bu geniş coğrafya yalnızca e, Batılıların Orta Asya dediği, bizim ise Türkistan demeyi tercih etmemiz gereken, Türkistan demeyi tercih etmemiz gereken coğrafyadan ibaret değildir. Turancılık asla ve asla atının üzerinde börküyle, e, sadece mızrağıyla veya bizim Kırgız ve Kazak kardeşlerimizin e, burada han çadırı ya da han çadırı olarak tarif etmiş oldukları büyük otağlarıyla tarif edilemeyecek kadar büyük bir medeniyet birikimidir. Ben hiçbir zaman börkten rahatsız olacak birisi değilim. Hiçbir zaman böğrü açık, elinde mızrağı olan Kürşat figüründen romantik olarak rahatsız olacak birisi değilim. Attan, kımızdan, dombradan e, rahatsız olacak birisi değilim. Yüksek voltajlı, e, yüksek perdeden şiirlerin okunmasından elbette ki ruhum çok memnuniyet duyuyor. Ama Turancılık sadece bu değildir. Turancılık ifade ettiğimiz gibi ilimde, kültürde, sanayide, teknolojide, savunma sanayi altyapılarında, karayolu ulaşım ağlarında, havayolu ulaşım ağlarında, turizm altyapısının yeniden inşasında, teknoloji transferinde, üniversitelerin müşterekliğinde, gençlik projeleri ve politikalarında, bu coğrafyanın hepsinde ortak televizyon yayınlarının yapılabileceği ve Türkçenin ortak kimliğinin ve ortak karakterinin sayıları üç yüz milyonu rahatça aşan Türk toplulukları arasında kabul görebilecekleri bir iklime ulaştırılması gerekir. Eğer yalnızca çok sevdiğimiz, büyük bir heyecanla yüz yıldır dinlediğimiz Çırpınırdı Karadeniz duygusallığıyla sınırlı kalırsa Turan ideali,